Apaçık bir zafer. Osman radıyallahu anh Mekke'deyken Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahiy aldığı zamanlara benzer bir hal geldi. Sahabeden birine emirler verdi. Bunun üzerine sahabe kampın tümünü şunları söyleyerek dolaştı. Ruh Allah'ın Resulüne geldi ve bağlılık yemini almayı emretti. Allah adına biat etmek için gidin. O sırada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bahar nedeniyle yaprakları yeşermiş olan bir akasya ağacının altında yerini aldı. Ashab teker teker gelip ona biat etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilk ulaşan kişi Cahş ailesiyle aynı kabileden olan yani Beni Esed İbni Huzeymeli Sinan oldu. Kampta yapılan çağrı ne üzerine biat edileceği konusunda bir bilgi vermiyordu. Bu nedenle Sinan, sana senin nefsinde olan şey üzerine biat ediyorum dedi ve sol elini damadının eli gibi kabul edip sağ eli üstüne koyarak biat etti. Orada bulunanlar içinde sadece bir kişi çağrıya cevap vermedi. Bu da devesinin arkasına saklanan fakat gözden kaçmayan münafıklardan Cedd İbni Kays idi. Kureyşliler Süheyl'i bir anlaşma imzalamak üzere gönderdiler. Onunla birlikte aynı kabileden olan Nikraz ve Huveytip de geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile tartıştılar. Sahabe dışarıdan onların seslerinin yükselip alçalmasını dinleyerek anlaşıp anlaşmadıklarını anlamaya çalışıyordu. Sonunda bir anlaşmaya vardılar. O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali'ye Bismillah er-Rahman er-Rahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlayarak anlaşma metnini yazmasını söyledi. Fakat Süheyl karşı çıktı ve Rahman'ın ne olduğunu ben bilmiyorum. Eğer yazacaksan Bismikallahümme, Allah'ım senin adınla yaz dedi. Sahabeden bazıları Allah'a andolsun Bismillah er-Rahman er-Rahim'den başka bir şey yazmayız diye bağırdı. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları duymazdan geldi ve Bismikallahümme yaz dedi. Sonra yazdırmaya devam ederek bunlar Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Amr'ın oğlu Süheyl arasında imzalanan anlaşma maddeleridir dedi. Fakat Süheyl yine karşı çıktı. Eğer senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydik, senin Kabe'ye girmeni engellemezdik ve seninle savaşmazdık. Bu nedenle Abdullah'ın oğlu Muhammed yaz dedi.
Ali radıyallahu anh Allah'ın Resulü ibaresini henüz yazmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona kendi parmaklarını bu kelimeler üstüne koymasını söyledi ve bu kelimeleri kendi eliyle sildi. Daha sonra onların yerine Abdullah'ın oğlu sözünü yazdırdı. Metin şöyle devam ediyordu. Onlar 10 yıl boyunca savaş yükünü kaldırdılar. Bu süre içinde insanlar güvenlikte olacak ve birbirlerine saldırmayacaklar. Şu şartla ki velisinin izni olmadan Kureyş'ten Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelen kişiyi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geri gönderecek, fakat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte olanlardan biri Kureyş'e sığınırsa o geri gönderilmeyecek. İhanet ve kaçamak yapılmayacak. Kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tarafına geçmek isterse geçebilir. Kim de Kureyş'in tarafına geçmek isterse geçebilir. O sırada kampta hacıları ziyaret etmek için gelmiş olan Huzalı birkaç lider vardı. Bekir kabilelerinin bir iki temsilcisi de Süheyl ile gelmişlerdi. Anlaşma metnine bu cümleler yazdırılınca Huzalılar ayağa kalkıp anlaşmasında biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteyiz dediler. Bunun üzerine Bekir'in adamları biz de anlaşma ve taraflarında Kureyş ile beraberiz. Hemen sonra bu anlaşmayı iki kabilenin de reisleri imzaladı. Anlaşma şu cümlelerle bitiyordu. Sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu yıl bizden ayrılacaksın ve biz orada bulunduğumuz sürece Mekke'ye girmeyeceksin. Fakat gelecek yıl biz Mekke'den çıkacağız ve sen arkadaşlarınla gireceksin. Orada 3 gün kalacaksınız. Yolcu silahlarından başka silah taşımayacaksınız ve kılıçlarınız kınında olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vahye yakın bir rüya görüp arkadaşlarından biat alması arkadaşlarını bu seferin başarılı olduğu düşüncesine götürdü. Fakat anlaşma maddelerini duyduklarında ve haram bölgeye bu kadar yaklaştıktan sonra bir şey elde edemeden geri döneceklerinin farkına vardıklarında buna dayanamayacaklarını hissettiler. Ama daha da kötüsü geliyordu. Onlar ölüm sessizliği içinde otururken zincir sesleri duyuldu ve kampa ayakları zincirli genç bir adam girdi. Bu Süheyl'in küçük oğullarından biri olan Ebu Cendel idi. Babası onu Müslüman olduğu ve Medine'ye kaçmasından korktuğu için hapsetmişti. Ebu Cendel'in ağabeyi Abdullah hacılar arasındaydı ve kardeşini karşılamak üzereydi. Fakat o sırada Süheyl mahpusun boynuna takılı olan zinciri tuttu ve sertçe suratına vurdu. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Süheyl'i kenara çekti ve onu serbest bırakmasını rica etti. Fakat Süheyl bu öneriyi kabul etmedi.
Yanındaki elçiler Mikraz ve Huveytib o zamana kadar sessiz kalmışlardı. Fakat bu meselenin anlaşmaya kötü bir başlangıç olacağını sezdiklerinden olaya müdahale ettiler. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin yerine onun korumasını üzerimize alıyoruz dediler. Bu Ebu Cendel'in babasından ayrılıp onların yanında yaşayabileceği anlamına geliyordu. Mikraz ve Huveytib sözlerinde durarak Ebu Cendel radıyallahu anh'ı yanlarına aldılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sabırlı ol Ebu Cendel, Allah muhakkak sana ve seninle birlikte olanlara bir yol ve kurtuluş gösterecektir. Biz bu insanlarla bir anlaşma imzaladık ve onlara söz verdik. Onlar da bize söz verdiler. Şimdi sözümüzden dönemeyiz dedi. İş bu noktaya gelince Ömer radıyallahu anh kendisini tutamadı. Ayağa kalkarak Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gitti ve sen Allah'ın peygamberi değil misin dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Ömer o halde neden dinimizin şerefini bu kadar düşürüyoruz dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben Allah'ın Resulüyüm ve ona karşı gelemem. O bana zafer verecek dedi. Ömer radıyallahu anh fakat sen bize Kabe'ye gidip onu tavaf edeceğimizi söylememiş miydin diye ısrar etti. Evet öyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fakat ben size bu yıl gideceğimizi söylemiş miydim? Ömer böyle bir söz vermediğini söyledi. Muhakkak Kabe'ye gideceksiniz dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve onu tavaf edeceksiniz. Fakat Ömer hala inatçılıkta ısrar ediyordu. Duygularını anlatmak üzere Ebu Bekir'e gitti. Ona da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorduğu soruların aynılarını sordu.